Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi durum bakımından tamamlayan bir ifade yoktur? Yüklemi durum bakımından tamamlayan ifadelere durum zarfı denir. Durum zarfları fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusuyla bulunur. Bir zarfın bir yüklemi durum bakımından tamamlayabilmesi için o yüklemin ya bir fiil ya da bir fiilimsi olması gerekir. Çünkü durum zarfları ya fiilleri ya da fiilimsileri etkiler. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Başından geçenleri etrafındakilere yana yakıla anlatan kadına yardım etmek istiyordu. Şimdi burada geçen anlatan sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Nasıl anlatan yana yakıla, bu ikileme bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Ancak anlatan sözcüğü bu cümlede sadece fiilimsi görevindedir. Yani yüklem görevinde kullanılmamıştır. Dolayısıyla burayı geçiyorum. Cümlenin yüklemine bakalım. İstiyordu sözcüğü bir yüklem ve bu yüklem aynı zamanda fiil türünde. Şimdi buna bir soru yöneltiyorum. Nasıl istiyordu? Cümleye baktığımızda bu sorunun yanıtının olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada yüklemi durum bakımından tamamlayan bir ifade yok. Sadece bir durum zarfı var. O da yüklem görevinde kullanılmamış bir fiilimsiye gelmiş. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. Çalıştığı son işte de dikiş tutturamayan Mert bu durumdan pek de etkilenmiş gibi görünmüyordu. Burada geçen görünmüyordu sözcüğü bir yüklemdir. Aynı zamanda fiil türündedir. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl görünmüyordu? Bu durumdan pek etkilenmiş gibi görünmüyordu. Bu ifadenin tamamı yükleme sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için durum zarfıdır ve yüklemi durum bakımından tamamlamıştır. Babamla komşumuz Mustafa Bey hafta sonları düzenli olarak sohbet ederlerdi. Burada geçen sohbet ederlerdi ifadesi yüklemdir ve bu yüklem aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Bu fiile gene sorumu soruyorum. Nasıl sohbet ederlerdi? Düzenli olarak. Bu ifade bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için durum zarfı görevindedir ve bu fiil cümlenin yüklemi olduğu için bu durum zarfı yüklemi durum bakımından tamamlamıştır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Hastalığının farkında olan zavallı çocuk doktorları gayet sakin bir şekilde dinliyordu. Dinliyordu sözcüğü burada hem bir fiildir hem de bulunduğu cümlenin yüklemidir. Şimdi bu yükleme bir soru soruyorum. Nasıl dinliyordu? Gayet sakin bir şekilde. Bu ifadenin tamamı yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için durum zarfı görevindedir ve yüklem görevindeki fiili durum bakımından tamamlamıştır.
Kiraz toplamaya gelen kadınlar akşama kadar durup dinlenmeksizin çalışmışlardı. Çalışmışlardı ifadesi burada yüklemdir ve aynı zamanda bir fiildir. Bu fiile sorumu yöneltiyorum. Nasıl çalışmışlardı? Durup dinlenmeksizin. Buranın tamamı durum zarfı oldu ve yüklem durumundaki bir fiili durum bakımından tamamladı. Dolayısıyla bunları da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.